Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda Stripe'da kapanan hesaplarım, kapanan hesaplarınız için bir video çekmek istedim. Çünkü herkesin mutlaka başına gelmiştir ya da gelecektir. İlk öncelikle Stripe e, ile ilgili birçok şeyler duyuyoruz. Sürekli olarak hesap kapatma, e, algoritmaya takılma, yüksek riskli işlem, yanlış açılan siteler, yanlış e, eksik olan şeyler üzerinden Stripe birçok nedenden dolayı kullanıcıların hesaplarını kapatabiliyor. Burada bizim hesabımız da kapandı. Bizim hesabımız yirmi yedi Ağustos'ta kapanmış. Ve Stripe bize Aralık yirmi yedisinde bir para göndermiş. Bekleyen paramız vardı. Tabii birkaç mağazamız daha var. Onlarda da birkaç liramız kaldı. Onları da gönderecek kademe kademe. Şimdi burada Stripe kimsenin parasına göz koymuyor. Ee, burada bunu söyleyeyim. Aynı şekilde PayPal'da. Burada yüz yirmi günlük bir süre içerisinde ödemenizi yapıyor. Bu bazen yüz altmış yüz doksan günü sürebiliyor. Bu tamamen hesabınızın içindeki risk seviyesine göre değişebiliyor. Yani burada çok chargeback gelmiştir son zamanlarınızda. Belki buradaki şeyi uzatabilir. E, ödemeyi payout uzatabilir. Yani siz kıçınızı yırtsanız da şurada contact support'a gelip onlara mail atsanız da otomatikmen talepleriniz çoğunlukla otomatikmen talepleriniz e, kapatılıyor veya dönüş yapılmıyor. Bununla hiçbir şekilde uğraşmayın. Hani kıçınızı yırtmayın. Zaten Stripe diyor ki kardeşim ben sana parayı yüz yirmi gün sonra vereceğim. Bana diyor yazma. O yüzden yani Türkiye dünyanın en büyük sanal P O S firması, sizin üç kuruşunuza kalmadı. Çünkü bunu bazı bizim kendi müşterilerimiz, müşterilerimiz var. üç bin, iki bin dolar kaptırmış, sanki milyon dolarını kaptırmış gibi şey yapıyorlar. Ee, tepki veriyorlar. Yani bu olabilecek şey. Sonuçta firma istediğiyle çalışır, istediğiyle çalışmaz. Stripe'ın çok farklı politikaları var. Ve bunları sürekli olarak saklıyorlar. Hani biz sizi banladık ama neden banladığımızı söylemiyorlar. Çünkü söylememelerinde haklılar. Eğer söylerlerseler bu sefer buna yönelik bir tersine mühendislik üzerine site açılabilir. Paravan yapılabilir. Bir şeyler ee, katakulli yapılabilir. Yani yalan üzerinde birçok şey değiştirilebilir. O yüzden Stripe bizim yirmi dokuz, yirmi yedi Ağustos'taki olan ödememizi yirmi yedi Aralık'ta yaptı. Ben de bunu gördüm ve ödemem yapıldığına, yapıldığı için bunun videosunu çekmek istedim. Çünkü birçok kişi tedirgin oluyor. İşte yok Stripe paramı vermez, yok ee, ne bileyim paramı yatar bir daha gelmez. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Dediğim gibi bu yüz yirmi günden ee, Türkiye'de bu beş yüz kırk gündü yanlış hatırlamıyorsam. Yani Merkez Bankası'nın belirlediği bir süre var. Bu beş yüz kırk güne kadar bekletilebiliyor. beş yüz kırk bir olmuyor ama. beş yüz kırk. Bu tamamen işte Türkiye'de mesela, e, birazcık daha uzun. Çünkü Türkiye'de dolandırıcılık ve benzeri risk seviyesi daha yüksek olduğu için bu beş yüz kırka kadar şey oluyor. Yani Türkiye'de sanal posta paranız kaldıysa bu beş yüz kırk güne kadar uzuyor. Haberiniz olsun. Yurt dışında Amerika menşeli şirketlerde bu yüz yirmi gün. Ya başlar, e, üç yüz altmış güne kadar yu-, çıkabilir. Bu tamamen sizin hesabınızdaki risk seviyesine göre. Çünkü bize çok chargeback olmamıştı. E, toplamda yüz doksan iki bin, e, hatta netinde bahsedelim. yüz elli altı bin euro para girdi ve bunun, e, belki beş bin eurosu ya da üç bin eurosu şey, e, chargeback değildir. Ya da iadeyle karışık. Yani iade artı chargeback diyeyim. E, beş altı bin euro chargeback artı iade şeyi vardı. Yani bizim hesabımızın şeyi azdı. Biz patladığımız şey bin euro bir refund verdik, iade verdik. Bizim hesap orada patladı. Çok garip bir şey var. Yani burada iade yaparken bile hesabınız kapanabilir. O yüzden yüksek meblağ iadeleri genel olarak manuel olarak iade edin. Para bankanıza gelsin. Siz kullanıcının banka bilgilerini alın. Oradan iade edin. Hani yüzde üç size kaçsın. En azından hesap patlamaz. Buna çok dikkat edin. Ee, zaten şöyle, hatta ben size şunun resmini alayım. Şöyle şunun resmini alayım. Bunu da okutayım size. Bize ne göndermişler? Şimdi burada demişler ki Stripe hesabınızı, hesap kimliği bilmem ne rutin olarak inceledikten sonra müşteri anlaşmazlıkları açısından yüksek düzeyde risk taşıdığı tespit ettiğimiz için, ettiğimiz için size yazıyoruz. Burada artık, artık ödemeleri kabul edemeyeceğiz. Hesabınız bilmem ne bilmem ne. yirmi dört Aralık iki bin dörtten kadar tamam. Sıkıntı yok. Zaten burada söylemiş. yirmi dört Aralık tarihine kadar duraklatmamız gerekiyor. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi dört Aralık muhtemelen Cuma'ya geldiği için mi patlıyor oluyor? Salı yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Aa, yani Salı, Cuma günü bizim ödemelerimizi salmışlar. Bir de yirmi beş yirmi altısını da yanlış hatırlamıyorsam bunların bir bayramı mı ne vardı? Belki o yüzden de şey olmuş olabilir. E, toplamda bir, iki, üç yani kapandıktan üçüncü günde bize ödemeyi göndermişler. O yüzden burada zaten ilk kapatıldığında size ne zaman şey olduktan sonra gönderileceğini yazıyorlar. Buraya çok dikkat edin. Bu maili okuyun. Eğer ki gene göndermediler, Birkaç ay bekleyin. Gene göndermezlerse arkadaşlar artık yapılacak şey en kötü şey şu. <clears throat> Bir avukat yardımıyla paranızı kurtarabilirsiniz ya da daha hızlı kurtarmak için gene bir avukat tutabilirsiniz. Ama e, kesin alacağınızın garantisi yok ve bu konuda da dolandırılmayın. Şimdilik videom bu kadardı. Yani genel olarak ben size Stripe'ın para ödediğinin gösterdiğinin videosunu çekiyorum. Çünkü bazı insanlar diyor ki ya o para işte daha uzun Stripe'de kalacak ya da ömürlük kalacak, vermeyecekler gibi şeyler duyuyorum. Bunu da insanlara bilgi vermek için çektim. Yani kimsenin, yani Stripe iki bin yirmi üç yılında kendi bünyesinde trilyon dolarca işlem hacmine ulaşmış. Yani kazan her birinden yüzde üç alsa o parayı siz düşünün. O yüzden kimsenin üç kuruşuna tahammül edeceklerini düşünmüyorum. Ee, Amerika'da şirket açmak şöyle önereyim. Şimdi Stripe genelde arkadaşlar İngiltere'deki şirketlere köpek gibi davranıyor. Ama Amerika'daki şirketleri birazcık daha rahat. O yüzden siz şirketinizi Amerika'da açarsanız daha kafanız rahat olur. Ee, Amerika tarafına bakan ekip biraz daha iyi. Biraz da İngiltere'de hep illegal işler, işte beş elli dolara elli pound'a şirket açıldığı için burada İngiltere şirketleri birazcık Stripe'in gözünde şey, e, değersiz diyebilirim. Sanal şirketler, fizikselden bahsetmiyorum. Amerika'da birazcık daha bu işler rahat. Ee, o yüzden ben Amerika'da şirket açmanızı önerebilirim. Bunun yanında bir tane de Stripe ile ilgili WhatsApp grubu kuracağım. Bu grubu da WhatsApp açıklamasını ekleyeceğim. Buradaki amacımız Stripe ya da herhangi bir sanal postal ilgili bir, e, feedback almak, birbirimize bilgi vermek, beyin fırtınası oluşturmak gibi gibi şeyler. Şimdilik videom bu kadardı. Siz de açıklama kısmından bizim Stripe grubumuza gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur.